Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta ücretsiz Omega kutu açıyoruz. Birin on geldi. Hadi. Barley'in güç puanı. Gus'ın güç puanı. Max'in. Belle. Bonnie. Hadi Sırrat. Hiçbir şey gelmedi. Bu nasıl bir? Bir dakika arkadaşlar. Devam edelim. Aldıklarımız bunlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi de mega kutu açalım. Bir geldi. Nasıl lan? Bir geldi. Omega'dan devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım. on geldi yine ya. Hızlıca geçelim. Şimdi bunlar geldi. Devam. Yine on gelirse çığlık atarım. Oh, on bir. Bir şey gelecek. Hadi be artık. İşte bu bir şey geliyor. Geliyor mu yok. Aksesuar geldi bu uzun. Bu uzun. Gelenler bunlar arkadaşlar. Evet, bu sefer kaç geliyor? on. Kısaca geçeceğim. Yine bana. on bir yazdı arkadaşlar. Bu sefer ne olur karakter gelsin. Ne olur. Aksesuar geldi Amber'ın. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi de Star hediyesi açacağız. Gizemli. Karakter mi? Hadi be, hadi be, hadi. Goblin Carl geldi arkadaşlar. Ay. Haydi. Haydi arkadaşlar, on star hediyesi bu. Çıkmadı, çıkmadı. Ay şöhretindeyiz bu arada. Ronaldo'sa, Messi, Quaresma'sa, bilmem ne. Hiçbir şey çıkmadı. İyi süper. Ronaldo'sa, Ronaldo.
Nerede? Evet, Mehmet'an. Mehmet'an'ın açma vakti geldi. Bir. İki. Ne oldu lan? Bir. İki. İki de efsane arkadaşlar. Mehmet'an. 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 Search. Ronaldo sağ. Mehmet'an sol. Ronaldo sağ. Mehmet'an sol. Mehmet'an. Messi. Ronaldo. Mehmet'an. Mehmet'an ya. Mehmet'an. Mehmet'an. Ronaldo, Ronaldo. Efsanevi çıkacak bu sandık. Hiçbir şey de gelmedi. Evet arkadaşlar, kutulara baksanıza ya. Bu arada arkadaşlar hileli yükledim tabii ki de. Nasıl yükleneceğini göstersem mi? Göstereyim ya. Göstereyim. yüz beş kupa. <laughs> Arkadaşlar her kazandığınızda yüz kupa veriyor. Brawl, Brawl Pass da açık. Şunlara bir baksanıza. Nasıl yükleneceğini göstereceğim. Bir şunlara baksanıza arkadaşlar. İşte böyle Brawl Pass da açık. Efsanevi, bakalım ne gelecek.
I do not come in peace.
Rico'nun kostümü. Enteresan. Bu bir bot. Ana. Oh my god. Neyse arkadaşlar, nasıl yüklendiğine geçelim. Çıkıyoruz. Buradan arkadaşlar Happy Mod. İsmi Nulls Brawl bu arada. Happy Mod'a giriyoruz. Giriyoruz. Giriyoruz.
Buraya Brawl Stars yazıyoruz. Direkt şuradan aslında indirilenlerden bir dakika. İndirildi. Bakın Brawl Stars mod para hileli. O üstte yazın. Ok işareti var. Kura basın. Sınırsız para. Tüm karakterler açık. Brawl Pass da açık. İşte buradan yüklüyorsunuz. Videomuz da bu kadardı. İstiyorsanız bir tane de başka bir şey açalım. Oyundan çıkıp girdiğinizde bağlantı kesildi diyor. Yeniden girebilirsiniz. Şu an işte Draco, Leon, kostümler, elmas full istediğinizi yapabilirsiniz. Oyun bir de arkadaşlar otomatikten en iyi karakterleri fullüyor. Mesela bak Piper'ı fulllemiş. Ben otomatikten ben bir şey yapmadım. Edgar'ı fulllemiş. Baksanıza. Evet arkadaşlar işte seksen karakter de açık böyle gizemli, efsanevi falan. Arkadaşlar bir de istediğiniz bir tane de yumurta açalım. Bin elmas alabiliyorsunuz ücretsiz. Bir elmas veriyorsunuz, bin elmas alıyorsunuz. Üst, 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 üst. Destansı geldi. Böyle. Yapın yapın geçin. Boş boş şeyler. Mutasyon geldi bununla. Destansıya kadar gittik. Yanlışlıkla tıkladım. Bir dakika. Bir dakika. Ne oluyor evladım? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ben tıklamıyorum. Tablet bozuldu. Tabi bu tablet benim önceden de vardı. Brawl Stars'la alakası yok. Artık bir şey çıksın. Next. Böyle bir süre ücretsiz arkadaşlar. Karakter çıkacak bu arada. Bakın.
Hızlıca yapın yapın geçin. Boş boş şeyler zaten. Bu arada arkadaşlar sunucuda açabiliyorsunuz özel. İstediğiniz şeyi açabiliyorsunuz. Karakteri maçta oynayabiliyorsunuz. Sadece arkadaşlar sınırsız para. Öyle şey yok. Fazla hasar vurma falan. Sınırsız elmas.
Carl is my name. Geology is my game.
Tövbe bakın ya ben tıklamadım. Bu tabletin sorunu. Boş, bununla alakası yok.
Time to take the rubbish.
Artık bu sandık da bir bitsin ya. Baksana da on iki tane. İnşallah bu sondur.
Let's get this party started.
elli tane açtık. Sonunda bitti. dört bin sekiz yüz altmış alalım hemen paramız bittiyse. Kolay şeyler arkadaşlar. Neyse işte videomuz bu kadardı. Görüşürüz.